Arkadaşlar merhaba. Çobanların, çobanlar bilir, bilmeyenler için söylüyorum. Çobanların çok e, merak ettiği, heyecanlandığı bir durum vardır. O da azığı ilk defa açarkenki heyecandır. Aslında ne olduğunu az çok tahmin ederler. Çünkü H B'ye konan şeyler genelde aynı şeylerdir. Ama bu e, bir çeşit dahi değişiyor olsa e, o heyecanı yaşıyoruz. Acaba ne vardır diye. Şimdi sizin yanınızda açacağım. Bu heyecanı beraber yaşayacağız.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete, amanin.
Haşlanmış yumurta, peynir,
Yol dediğin yol gibi ulaşmalı bir yere.
helva,
Biz dön baba dönelim, geliyoruz aynı yere. Bu döngü kısır döngü, başı var da sonu yok.
ooo çaman. Yeter artık. Hiçbir şey çıkartmamıza gerek yok.
Dönüyorum dönen yok, sonunda bir çıkış yok amanin.
Domates ezme. Ne var acaba bunda? Yoğurt, süzme yoğurt,
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
tereyağı,
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete, amanin.
zeytine benziyor.
Yerel ve genel seçim, seçim bakalım seçim ki dön baba dönelim, aynı yere gelelim.
Zeytin.
Çete çeteye çatmış, çete çete içinde, battık burun.
Dediğim gibi bu heyecanı her zaman yaşıyoruz. Bu H B açılırken.